Bir şey daha getirmek istiyorum size. Çünkü e, şimdi bizim hani bu Aralık'ta e, Hindistan merkezli olan e, bir e, şeydi bu. E, tamam, getirmek istediğimi getirdim şu anda size ekrana. Şimdi bir önceki Aralık iki bin yirmi üç, yani yedi Ekim saldırısından birkaç ay sonra Hindistan merkezli bir düşünce kuruluşunda Taliban e, şeye katılmak istiyor mu Gazze'deki savaşa, hani bütün e, bu İslami bileşenler olarak katılmak isteniyor mu diye hani ortaya çıkmıştı. Şimdi orada hayır cevabı gelmişti. Ama bakın burada göreceksiniz bu tweet hesabı ne zamandan geliyor size? Bu on dört e, Haziran'da paylaşılmış olan bir e, paylaşım ve on dört Haziran'da Lübnanlı gazeteci Hasan Alik diyor ki Taliban İran'dan e, talepte bulundu. Filistin e, direnişçilerine katılabilmek için hani ortada bir fırsat var mı yok mu diye İsrail'e karşı diye ve bunu anlatıyor. Bunu da aynı zamanda sizler de merakınız olursa şey yaparsınız, paylaşırsınız. Artı YouTube'da da aşağıda bunun linkini sizinle paylaşabilirim. Bunları gözden kaçırmamamız gerekiyor. E, çünkü e, şimdi söylerken hakikaten yani bu ağzımızdan çıkacak ama ben sabahleyin bunu kendi tweetimde de paylaştım ve bunu kesinlikle yapmayın diye de paylaştım. Hani bir de işin öyle de bir e, şeyi var. Çünkü e, bu öylesine bir e, boyuta gidiyor ki bunu da size ekrana getireyim. E, bir saniye, biraz dura kalka şey yaptım, özür diliyorum. Bakın burada C B S televizyonunda e, hafta sonu pazar günü bir röportaj yapılmış. Bu röportajda Amerikalı doktor, Yahudi Amerikalı bir doktor Mark Perlmutter e, C B S muhabirine Gazze'de e, müdahale ettiği çoluk çocuk işte insanın halini anlatıyor ve diyor ki e, kırk tane farklı e, şeye gittim diyor. Hani bu gibi çatışma bölgelerine gidip yardım eden doktorlar bunlar. kırk tane farklı e, misyon için böyle hani çatışmalı ortamlara gittim. otuz yılı aşkındır, aşkın süredir bu işin içindeyim. E, on bir Eylül vurduğu zaman on bir Eylül'de Amerika terör saldırısına uğradığında New York'ta o ikiz kulelerin olduğu yerdeydim. Deprem oldu, depremin işte enkazının altından insan kurtardığımızda oradaydım. Bütün bu felaketlerin hepsini birden toplayın.
Benim Gazze'de şahit olduğum şey bunun çok daha ötesinde çok kötü diyor. Yahudi Amerikalı doktor diyor bunu. Ve sonra işte bu röportajın devamında da e, C B S aktarıyor izleyenlerine, Amerikan kamuoyuna. E, burada iki tane çocuğun özellikle e, şeyine e, vurguluyorlar, e, vakasına odaklanıyorlar. Bu Yahudi Amerikalı doktor diyor ki, hiçbir çocuk diyor, e, kaza eseri şakağından ve kalbinden tam hedeflenerek vurulmaz diyor. Halbuki bu çocukları şu anda ekranda da siz de görüyorsunuz. Hem şakaktan hem de kalbinden e, keskin nişancılar e, vurmuşlar ve o kurşunları çıkarmışlar ama o kurşunları çıkartırken de işte bedenini falan filan anlatıyor. Oraları hızlı geçeceğim. Vallahi benim kalbim dayanmıyor. Ama şimdi bunlara baktığınız zaman e, şimdi Yahudi toplumu da bunların hepsi de birebir e, Netanyahu hükümeti ne yaptıysa e, bu yol tek yoldur demiyor. Rehineleri herkes istiyor, okey, ama bunu idare etmenin yolu bir tek bu muydu? Kesinlikle hayır. Çok ciddi görüş farklılıkları var. Ve orada Amerikan yönetimine de tepkisi olan, e, Yahudi olan olmayan pek çok dünya vatandaşı da var. Bunu da görmemiz gerekiyor.